Bugün karışık etli dolma yapacağız. Bunun için ihtiyaç duyduğum şey 500 gram kıyma. Toplamda 2 su bardağı pirinci kıymamın içine katıyorum. 1 adet soğanın kabuklarını soyduktan sonra küp küp doğruyorum. Doğramış olduğum soğanlarımı kıymamla pirincimin üstüne atıyorum. Yaklaşık yarım demet maydanozu ince ince kıyacağım. Onu da malzemelerimin üstüne ekliyorum ve bir avuç dolusu naneyi maydanoz gibi doğruyorum. Daha sonra bir yemek kaşığı salçayı karışımımın içine ilave ediyorum. Domatesimi ilk önce kabuklarından ayırıyorum. 2 adet domatesimin kabuklarını soyduktan sonra güzelce rendeliyorum. Domateslerimi de rendeledikten sonra biraz karabiber, biraz da tuz. Ben çok az yeni bahar katacağım ve biraz da toz kişniş ilave ediyorum. 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyuyorum. Evet, iç harcım da hazır. Şimdi onu dolaba alacağım ve biraz dinlendireceğim. İlk önce işe içlerini temizleyerek başlıyorum. Bunun için ihtiyacım olan malzeme bir sebze oyacağı. Aynı işlemi diğer malzemelerime yapmaya devam ediyorum. Dolmalarımı pişirmek için ihtiyaç duyduğum tenceremi ocağımın üstüne yerleştiriyorum. Kıymalı maydanozlu naneli pirinç karışımımı sebzelerimin üzerine dolduruyorum. Ve sonra en uygun olduğunu düşündüğüm sebzeyle ona kapak yapıyorum. Mesela bu kabak için bir biber. Dolmalarımın üzerine zeytinyağı gezdiriyorum. Ve kapağını kapatıyorum. Suyum iyice kaynayana kadar yüksek ateşte, daha sonrasında altını kısarak kısık ateşte yaklaşık 20 dakika pişireceğim.